Ben derdim. Ben şimdi ay denge oyunu oynayalım.
<laughs> Denge oyunu oynuyorsun. Nasıl oynayacaksın? Oyna bakalım.
Oynayacağım.
<laughs>
Aldım.
Aferin. Hadi bakalım.
Ben de.
Sen ne yapacaksın?
Ben de
<laughs> Oynayabiliyor musun denge oyunu sen? Oyna bakalım. Lina sen ne yapıyorsun?
Bozuyor ya.
<laughs>
Kendi oyununu bozuyor.
Hadi sen oyna bakalım nasıl bir şey olacak. Lina dikkat et, abinin oyununu bozma, tamam mı?
Nasıl çekeyim? 5 tane aldım galiba.
<laughs> Ne yaptın Lina sen?
Bozmuş işte oyununu.
<laughs>
Oy. Oy.
Oğlum sen de altlardan alsana. Bak devrilecek ama.
Devrilmeyecek.
<laughs> Emin misin? Bence o devrilecek.
Tuttum. Ay. Nokta ay ay.
Ay. <laughs> Of. Ne yaptınız siz? Bütün tahtaları hep yere döktünüz. Lina ne yaptın sen? Aa, tahtaları hep yere döktün. <laughs> Bütün tahtaları hep dağıttınız. Lina, abi senin tahtalarla şeklini çıkarsın mı? <laughs> Çıkar bakalım abisi. Uzat, bacaklarını uzat, abi senin şeklini. Bence ne yap biliyor musun Doruk? Renk renk tahtalarla şeklini çıkar.
Olur.
<laughs> Kız yat, abi senin şeklini çıkarsın. Yat.
Edepsiz.
<laughs>
Sonra
Heh, sakın kımıldama, tamam mı Lina? Tamam. <laughs> Sakın kımıldama.
ne hadi?
Ninoş, Nina, Lina, don. Don öyle dur, abi şeklini çıkarsın. Don. <laughs> Lina, <laughs> hiç hadi tıp yapalım. Bir, iki, üç, tıp. Hadi öyle dur, abi şeklini çıkarsın. <laughs> O zaman sen abinin şeklini çıkar. Gel.
Çekil. Çekil.
Gel sen abinin şeklini çıkar. Doruk şuraya uzansana anneciğim. Şöyle uzansana. <laughs> Tamam, o kadar tahta yeter. Hadi sen gel abinin şeklini çıkar. Çıkar bakayım nasıl çıkaracaksın. Çıkar bakayım. <laughs>
Büyüklerle yapıyor ama.
Yapsın.
Bunu renkli al. Bir de al bundan bile.
Nina ne yapıyorsun sen?
Abi.
Abi. Ne yapıyorsun abiye?
Bak tavuğun yaptı.
<laughs> Tamam o yapar. Lina çabuk çabuk yapıyor. Aferin Lina ya. Kız sen ne yapıyorsun? Abinin şeklini çıkarsana. Evet, çıkardın mı anneciğim? Ne kadar kaldı? Bak hani Lina yapamazdı. Kalk bakayım, bak nasıl yaptı Lina. Kalk, kalk şekline bakalım. Ay Lina ne kadar güzel yapmış abisinin şeklini.
Ay burası burası burası. Ben yapayım.
<laughs> Doruk aynı robota benzemişsin ya.
Ben de.
Oy.
Noş dur dur. Dur şimdi dur. Ben de. Dur şuraya yapayım.
Sen de orada. Hani yapamazdı Lina? Bak nasıl güzel yapmış.
Yaptı ama yaptı. Birisi yaptı da.
<laughs>
Ya.
Bir bacağını kısa yaptın oğlum ya. Lina daha güzel yapmıştı.
Ya.
<laughs> Lina sen çok güzel yaptın abi. Doruk hadi bir bay bay yapalım mı artık?
Bay bay arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.
Lina
Görüşmek üzere arkadaşlar.
sen de bay bay yap.
Bay bay.
Bay bay yap Lina.
Bay bay. Bye bye.
<laughs>